Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yazdan koyduğum şekilde dondurucudan bezelyelerim var. Nasıl koyduğumu da görmek isterseniz don-, e, daha önceki videolarımı seyredebilirsiniz. Ben şu şekilde koyuyorum. İçine havuçlarımı, patateslerimi, bezelyemi hepsini birlikte koyuyorum. Çok rahat oluyor. E, şimdi biraz kıymam var, yüz gram kadar. Salçam var. E, bir kaşık kadar biber salçası, bir kaşık kadar da domates salçası. E, soğanım var. Soğanımı doğradım bir tane. Onu güzelce dört kaşık yemek kaşığı zeytinyağında kavuruyorum. Ondan sonra diğer aşamaları tekrar göstereceğim. Ocağımın altını da açtım. Güzelce önce bir soğanlarımı kavuracağım. O sırada sıcak suyumu da, e, koyuyorum. Sıcak su da çünkü lazım olacak. Yemeğimin üstüne koyacağım. Soğuk su kesinlikle yemeğin üstüne koymayın. Dondurucularından çıkan yemekleri sıcak su koyun. Şimdi ben bir güzel önce bunu, e, soğanlarımı güzelce kavuracağım. Şimdi kıymamı koydum içine. Bir, e, yarım şeker kaşığı da tuzumu koydum. Bir güzelce şimdi ka-, kıymamla soğanlar da kavrulacak tekrar. Sonra kıymam kavruldu. Şimdi salçamı da koydum. Onu da bir güzel salçanın kokusu çıkana kadar kavuracağım. Ondan sonra bezelyemi koyacağım. Salçam da kavruldu. Kokusu iyice çıktı. Şimdi şeker kaşığına, e, çay kaşığı dolusu kırmızı biberim var. Yarım çay kaşığı karabiberim var. Hafif. Böyle. Şimdi artık bezelyelerimi koyacağım. Şimdi bezelyelerimi aynı şekilde böyle hemen koyuyorum. Hiçbir şey yapmadan. Beklemiyorum onların, e, yani yumuşamasını. Hemen böyle dondurucudan çıkar çıkmaz koyuyorum. Şimdi üzerine de suyunu koyacağım. Zaten sıcak suyum var burada. Çok fazla su koymayın. Zaten kendisi de şimdi hafiften şey. Üzerine böyle tam çıkmayacak kadar su koymanız yeterli. Eğer kıymanız yoksa, e, kuşbaşılı da yapabilir. Yani hiçbir et de koymayabilirsiniz. Çok da lezzetli oluyor. Her türlüsü lezzetli oluyor. Şu şekilde çok üzerine çıkmadan suyunu koyuyorum. Şimdi sizin tencerenizin büyüklüğünü, şeyini bilemiyorum. Yani içinizin iç harcını. O yüzden çok fazla üzerine çıkmadan tam böyle yeterli su. Ocağımın altını açıyorum. Kaynamaya başladığı zaman kısacağım ama öncelikle açıyorum. Şimdi kapattım. İyice kaynamasını bekliyorum.
Şimdi kaynamaya başladı. Görüyorsunuz bezelyelerim. Ben şimdi altını kısacağım. Böyle bir yirmi yirmi beş dakika kaynatacağım. Yumuşayınca patatesler, bezelyeler pişince artık ben de altını kapatacağım aygazımın. Görüyorsunuz rengi ne? Çok harika. Salçalar da kalmış. Şimdi altını kıstım. Kısık ateşte kendini pişecek. Şöyle son durumuna bir bakalım. Kısıkta görüyorsunuz. Biraz daha kaynasın. Durumu şöyle. Biraz daha kaynasın. on beş yirmi dakika sonra kapatacağım artık. Kısıkta şu anda hala kısıkta devam ediyor. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Sizler de denersiniz. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kolay gelsin. Nasıl dondurucuya koyduğumuzu yukarıya etiketliyorum. Oradan da bu kış, bu yazın en azından nasıl koyduğumu görürsünüz ve koyarsınız. Size de bir fikir olur. Şimdiden kolay gelsin.